İlk önce A B C D karesini çizelim. Pergelimizi karenin bir kenarı kadar açalım diyor. Pergelimizin sivri ucunu A ve D noktalarına batırarak birer çeyrek çember çizelim. Mesela önce A'ya batıralım bunu. O zaman pergelin diğer tarafı ise işte ya B'de olur ya da D'de olur. Mesela B'de olsun. O zaman şöyle olacak. Bildiğiniz şöyle bir şey çizmiş olacağız. Çünkü yarıçap burada pergelin uzunluğu kadar oluyor. Yani karenin bir kenarı kadar. Sonrasında D noktasında da aynısını yapmamız gerekiyormuş. Böyle kendimi küçülteyim aslında, burada daha iyi olur. D'ye batırırsam da şöyle bir şey olacak. Tamam. Yani şimdi size şöyle söyleyeyim. Merkezi D olan şöyle bir çeyrek çember varmış. Bu çeyrek çemberlerin kesim noktasında E diyelim diyor. E ile de B'yi birleştirecekmişiz. Tamam. A, B, E'ye de X diyoruz. Bu kısımda X olmuş olacak. Bunu nasıl bulabiliriz? Şimdi bir kere çember olduğu için yarıçapları kullanmamız lazım. Bir de kare. Bütün kenarlar eşit. Kesin buralardan bir şey daha çıkacak. Şunları bir yazalım önce. Ardından mesela D ile E'yi birleştireyim. Bu yarıçap olacak değil mi? Merkezi D olan çeyrek çemberin yarıçapı sonuçta bu. Buna da iki çizgi yaparım. Niye? Çünkü burada yarıçap. E o zaman aynı mantıkla şunu da yapabilirim. Bakın burada yarıçap. E şimdi burada ne olmuş oldu? Bir eşkenar üçgen oluşmuş oldu. Yazayım. Şimdi burası doksan olduğu için şu kısmı otuz kalacak. Ardından ikizkenarlık olduğu için burası x ise burası da x'tir. E iki x artı otuz eşittir yüz seksenden. X eşittir buradan yetmiş beş gelir.